Anaokulları çocuklarımızın hayatında, onların gelişmesinde çok önemli yerlerdir ve uzman kadrosuyla özel bir okuldayız.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere Pendik Güzelyalı İstanbul'dan sesleniyoruz. Özel Güzelyalı Mavi Okyanus Anaokulu'na konuk olduk. Sayın kurucumuz Filiz Keçici ile birlikteyiz. Bakalım bize neler aktaracak. Merhabalar.
Merhabalar.
Filiz Hanım, burada bulunmak tabii ki çok keyifli. Geleceğimiz olan çocuklarımız emin ellerde, bunu biliyoruz öncelikle. Böyle keyifli bir mekanı bizlerle buluşturduğunuz için, en iyi, en güzeli bize sunma savaşınız için, her şeyden önce gülen yüzünüz için sonsuz teşekkürler olsun.
Biz teşekkür ederiz.
Burada çocuklar gerçekten geleceğimizi şekillendiren, bizlere Atatürk'ün değil mi emanet ettiği geleceğimiz ve biz bu geleceğe gerçekten bu muhteşem mekanda iyi bakıyoruz. Ve burada Özel Güzelyalı Mavi Okyanus Anaokulu bu ilkelerle birlikte bizlerle buluşturuldu. İyi ki de varsınız diyoruz tabii.
Teşekkür.
Yıl 2012. Geçen koca 4 yıl var. Ama bu 4 yılda hep daha ileriye, hep daha ileriye gittik. Neler yaptık anlatalım mı? Kaç yaş grubuna hizmet veriyoruz burada?
3-6 yaş grubuna hizmet veriyoruz. Milli Eğitim'e bağlı bir okuluz.
Süper. Hocalarımız var, değerli hocalarımız.
Hocalarımız var. 11 tane çalışanımız var.
Hemen parantezi açalım, o görünmeyen kahramanlara da buradan sonsuz teşekkürler edelim. Diyelim ki emeğinize, yüreğinize sağlık.
Evet. Evet. Gerçekten çok teşekkür ederim.
Kaç çocuk var toplamda?
Hepsine. Toplamda 60 çocuğumuz var.
Süper. Kaçtan kaça kadar alıyoruz hizmeti?
Çalışan ailelerimiz için sabah 7, akşam 7 açığız ama evet, eğitim saatlerimiz 9-4.
Süper, hizmette sınırı yok. Süper. Burada 3-6 yaş grubu değişik değişik sınıflarda, değişik değişik aktivitelerde bizlerle aslında her bir grubun farklı çalışma şekli var. Oyunları farklı ve gelişimleriyle doğru orantılı olarak hizmetler farklı olarak bizlere sunuluyor.
Evet.
Ama uzman kadro tarafından.
Tabii ki.
Biraz anlatmak istiyorum tabii ki eğitimin bir parçası olan gerek oyunlar, gerek işte sanatsal anlamdaki etkinliklerde bu güzel mekanda bizler adına buluşturuldu. Anlatalım mı neler var hizmet olarak?
Türkçe matematik dersimiz var, temel derslerimiz.
Süper.
Balemiz var, satrancımız var, İngilizce derslerimiz var. Onun haricinde tarım alanlarımız var. Doğayla biraz iç içeyiz. Kendi bahçemiz var, kendimiz ekiyoruz, kendimiz yetiştiriyoruz.
Süper.
Tamamen doğal bir şekilde. Yani ortamımız bu şekilde.
Vallahi o kadar keyifli bir noktaya değindiniz ki, çünkü artık yeni çocuklarımız maalesef diyeceğim, çok acı diyeceğim, Meyve ve sebzeleri bilmiyor. Eski çocukluğum canlandı birden. Bizde yerli malı haftaları vardı ve o yerli malı haftalarında gerçekten mevsimsel sebzeler, meyveler getirilerek o günün anlamında buluşturulurdu.
Evet.
Ve nesil de gerçekten yaz meyvesi, kış sebzesi, kış meyvesi gibi değerleri bilirdi. Ama maalesef şu anda öyle bir şey yok. Bugün bir çileği kışın yediğimiz gibi yazında yeme şansı yakalıyoruz normal sürecinde.
Evet.
Ama burada bu keyifle birlikte çocuklarımız mevsimsel anlamda dikimi, o toprağın kokusunu ve o muhteşem şekilde filizlenme, büyüme evrelerini yani görüyor.
Kokusunu alıyor. Ev kendileri takip ediyor. Kendileri suluyor. Kendileri toprağını eşeliyor. Kendileri topluyor yazın. Kendileri sepetleri var. Kendileri patlıcanını, salatalığını, her şeyini kendileri topluyor.
Vallahi bu süpersiniz.
Doğal yapıyoruz. Yani oturup reçelimizden tutun salçamıza kadar kendimiz yapıyoruz öğrencilerle.
Süper, o zaman hemen soralım. Hazır reçelden açılmışken konu bu muhteşem mekanda tabii biliyoruz ki kahvaltı ve yemek de veriliyor.
Evet.
Anlatalım mı biraz? Nasıl yapıyorsunuz?
Sabah kahvaltımız var.
<laughs>
Öğlen yemeğimiz var. İlkindi kahvaltımız ve akşam 7'de çıkan öğrencilerimiz için 6'da yemeğimiz var.
Yani diyorsunuz ki sevgili veliler, size hiç yük bırakmıyoruz.
Yok, bırakmıyoruz.
Çocuğunuzu eve götürüp biraz sohbet ettikten, oynadıktan sonra yatırabilirsiniz.
Sonra yat. Evet.
<laughs>
Yani yoğurdumuza kadar kendimiz yapıyoruz çocuklarımızla. Her şeyimize biz doğal. Hiç kesinlikle hani hazır bir şey kullanma ihtimalimiz yok okulda.
Süpersiniz. Kahvaltı, sonrasında öğlen yemeği, ikindisi, akşam yemeği.
Evet, hepsi. Akşam yemeği de direkt eve gidiyorlar. Biraz oyun oynuyorlar. Zaman geçirip yatıyorlar.
O zaman ne diyelim sevgili Pendikliler, güzel yalılar çok şanslı diyelim ki böyle keyifli bir mekan gerçekten anne eli değmişçesine bizlerle buluşturulmuş.
Evet.
Diliyorum ki nice 4 yıllar boyu, 14 yıllar boyu, 24 yıllar boyu bizlerle olun.
İnşallah. İnşallah.
Hedefler neler ileriye yönelik? Neler düşünüyoruz bir 4 yıl sonrası için veya bir 14 yıl sonrası için? Daha büyük bir mekan, daha farklı bir şube.
Yani gerçekten mekanı farklı mekan şubemiz var. Bir şubemiz daha var.
Nerede?
Bir Osmaniye'de var şubemiz. Ama burada da tabii ki bir şube daha düşünüyoruz. Hedefimiz ondan yana. Yani hazırlıklarımız var, evet.
Daha doğal çocuklar, daha mutlu çocuklar.
Ama benim istediğim amaç biraz daha tarımsal bir yer olsun. Çocuklarım daha çok toprağa. Çünkü buralar her taraf beton. Hiç kimse kolay kolay çocuğumuz toprak ellemiyor. Önemli olan benim enerjilerini alsınlar, toprakla uğraşsınlar. Yani dört duvar arasında olmasın çocuklar.
O zaman ben şöyle özetlemek istiyorum izninle. Geleceğimiz olan şu anki sevgili yavrularımıza kendi çocukluğumuzu hediye etmek istiyoruz aslında.
Evet.
Buna da o kadar hak ediyorlar ki onlara kocaman bir özür borçluyuz biz aslında.
Ama ben sizi kutluyorum böyle bir keyfi bizlerle buluşturduğunuz için, geleceğe yönelik plan doğrultusunda o muhteşem ortamı sağlama olduğu için bu planlar içinde ve ben diliyorum ki o güzel ortamda minik minik hayvanlarımız da olsun ve yavrularımız o yumurtaları sıcak sıcak elleriyle toplama şansı yakalasınlar.
Evet. İnşallah.
Hocam iyi ki varsınız, iyi ki bu güzel mekan bizlerle buluşturulmuş.
Sağ olun.
Diliyorum ki nice 14 yıllar boyu, 24 yıllar boyu aynı keyif, aynı düşünceler, aynı bakış açısı, aynı gülen yüz bizlerle olsun.
İnşallah.
Saygılar olsun.
Sağ olun. Size saygılar.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Pendik, Güzel Yalı İstanbul'dan özel Güzel Yalı Mavi Okyanus Anaokulu'na teşekkür ederek ayrılıyor. Başarılarının daim olmasını dileyerek sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.